Aralık 2016'da Edremit Kaymakamı ve Edremit Belediye Başkan Vekili olarak göreve başladığımda ben Van'ı ve Edremit'i tanıyan bir kardeşiniz olarak Edremit'te neler yapılması gerektiğine hakimdim.
Biz boşalmıyoruz. İnşallah içinde kalacağız. Yık üstümüze gitsin.
Öyle bir şey olur mu ya? Adalet olur.
Bugüne kadar, bu dönem kadar hizmet görmemiş Edremit.
Edremit'e geliyoruz her gün. Burası benim içimi açıyor. Kaymakamımız çok güzel yapmış.
14 sene önce Adapazarı'na taşındık. Buraya geldim, hani bir şoktayım. Gerçekten bura Edremit mi? Bütün insanlar hani buraya kulübeler yapmıştı. Hiçbir şey yapamıyorduk. Çok güzel olmuş, yapanların, emeği geçenlerin eline koluna sağlık.